Knoblauch sosla döner yapacağım.
Yürü bir şey yapayım ya.
Döner istiyor kaç gündür canım ya. Hiç gitmedik.
Anne iyi mi bu? İyi mi?
Bir tane daha böl. Bir kere daha ortadan böl.
Ne?
Çok büyük olmuş.
Tamam.
Çok büyük bu peynir. Ben bunu nasıl çıkaracağım?
Bak etrafa dökme.
<laughs>
Güzel konuşuyorum.
Sen nasıl duydun benim dediğimi?
Duymadım odaklandım dediğine kötü bir şey dediğini.
Bunu Shorts'tan gördüm.
Ne?
Tam olarak ne dediğini duymam gerekmiyor. Kötü bir şey söylediğini anlamak için.
Ne dedim sence? Ses
Karabiber. Tuz.
Sus.
Hmm.
Çay bardaklarını getir.
Getiriyorum.
Çay bardaklarını getir.
Boks.
Çay yapacağım.
Ah!
Yapma, bardak var elinde.
Boks yapıyoruz ama.
Ah. Koydum bunu. Bu ne?
Kaan'ı sana benzetiyorlar Muhammed.
Nutella.
Zaten herkes benziyor.
Nutella'nın kapağı eridi.
Aa, vallahi de.
Gördün mü? Korktuğum şey oldu.
Bakayım.
Kabile mi koydunuz?
Oy, bir şey olmaz. Kapağıyla mı koydunuz? Evet, biraz düşünün yani.
Kapaksız açmasını mı bekleyeyim?
Nereye akacak?
Şu dik sığmıyor ki yukarıya.
Düz koymuyoruz ki. Dik sığmıyor ki.
He, o zaman olmaz.
Ben dedim sana şey tavada tencerede ısıtamayacak. Neyse en azından. Hey, oraya koyarsan buraya ben oturacağım.
Buraya ben oturacağım.
Tamam o zaman buraya ben oturacağım. Çık.
O zaman buraya ben oturacağım.
Hayır o. Hayır bir dakika.
O zaman camdan.
Hayır ya.
Ama dur, buraya koymayalım.
Nutella'nın ortaya koyacağım.
Buraya koyalım.
Lan.
Çünkü ilk yumurta soğuyor.
Ya hayır ver. İlk öyle bir şey yok.
Sen yumurta için bir tane çöp tabağı var.
Ya ver.
Tabii ki kendim. Öyle için çöp tabağı. Tamam işte dikkat et anne kafana. Aldım. Evet, bir yumurtamızın çöp tabağı.
Oo, patır patır ettiriyor.
He.
Cıvık mı sert mi bilmiyorum. Yani biraz cıvık olması için yaptım ama.
Aa. Çocuk. Boks boks boks.
Alıyor musun?
8 tane var. O zaman 8'i 4'e bölsek ya herkes 2 tane yiyebilir.
Abi babam bak.
3 tane yiyeceğim krep.
Ben de iki tane
4 tane de yiyebilirim.
Hayır, biz paylaşmayacağız. Hayır, olmaz.
Dört tane.
Annem sadece iki tane yemek istemezse sen üç tane ye.
İkişer tane.
Ya benim ama 4 tane yemeğe hakkım var.
Tabii canım.
Benim hepsini yemeye hakkım var biliyorsun değil mi?
Önleme, yürü hadi.
Ama yemiyorum.
Ben de uyuyayım.
Neyse 5 tane yiyeyim.
Çocuk uyurken kahvaltı.
Güzel bir kahvaltı. Ne kadar güzel bir kahvaltı.
Aha.
Anne çocuk dayanışması.
Bugün başrolde kimin olduğu çok belli.
Kimin?
<laughs> Kimin diyor.
Kimmiş?
Neyse benim kaç tane krep hakkım var?
İki.
Yani 4.
İki.
Sen ne yapıyorsun? Dürüm mü yapıyorsun?
Evet.
Krep dürüm. Afiyet olsun. Bugün Weihnachtsmarkt açıldı evde.
Hı.
Nutellalı krep.
Gidince canları çekeriz.
Aynen. Gidince gezelim gelelim para harcamadan. <laughs> Pek ses çıkmadı çocuklardan.
Harcayacağız tabii ya.
Pek satılmadı bu fikir.
Evde yiyebileceklerimizi evde yiyoruz.
Evet, orada Adana kebap yeriz. Çünkü evde Adana kebap yapamıyoruz.
He. Ne getirecektim ben başka?
Hiç tepki vermiyorlar. Çok mu acıktınız? Hı?
Saat kaç oldu Furkan?
Hı? Kolay gelsin.
Sağ ol.
Ne yapıyorsun?
Artık tozdan bıktık ya.
<laughs>
Hocam,
Efendim oğlum.
Endergebnis şey 9'dan 10.
Ne?
Endergebnis 9'dan 10 Punkte.
10'da 9 yaptın yani.
Evet.
Aferin, çok iyi. Devam et. Aynı şekilde yaz. Başka başka argumentatifler de yaz.
Hatta gösterebilirim.
Tamam oğlum, neyi göstereceksin?
Fast alles richtig gemacht.
Aferin oğlum. Aynen öyle.
Nur ein paar kleine Sprachfehler und etwas Sprachfluss.
Neymiş hatam peki?
İşte söylüyorum ya. Nur ein paar kleine Sprachfehler und
Sprachfehler'ini söylüyor mu ne olduğunu?
Yok.
Tamam. Başka başka argumentatifler de yaz. O 9 puanı 4-5 defa aldın mıydı rahatlarsın.
Bak, şimdi diyor ki bir de bir tane onda 10 Text yazmak ister misin?
Heh, aynen. Sümeyye'm ne yaptın sen buraları bir anlat bakalım. Tertemiz etmişsin.
Sildim.
Hı.
Birazcık terledim. Merdivenler sokak merdiveni gibiydi.
Merdivenler sokak merdiveni gibiydi.
Evet.
Evet.
Şimdi de halılarını yapıştırıyorum. Aşağıya mesela.
Ta buraları falan hepsini silmiş Sümeyye. Bugün, dün ve bugün tamamen odaklı. Temizliğe odaklı.
Şimdi perdeleri de makineye atacağım. Sırayla onları da asacağız.
Tamam. Çamaşırları zaten hepsini attım ben. Hepsi yıkandı.
Aynen, çünkü hafta içi çamaşır atamıyoruz pek.
Evet.
Ustalar oluyor.
Çok iyi, bir ineyim bakayım. Artık şeyle inebiliriz.
Buraları hep silmiş süpürmüş.
O dolabı da sileceğim biraz.
Çok iyi. Dolabı mı? Ha. Bir bu dolabımız kalmış kirli. Kaan'la ilgileniyordum ben de. Sümeyye biraz emzirdi. Gak dedi.
O yukarıdaki
Buraya niye yapışkan yapıştırmışlar? Sen niye çıkardın?
oraya sıva yapmış kapının dibine.
He, bastırmasın oraya diye.
Ben
Sıva da sıva yani ha.
<laughs> yapsam aynısını.
Allah. Şuna bak.
O şeyi devamlı versene.
Neyse düzeltirler onu.
Hava.
Ne istiyorsun?
Havaların devamı.
Heh. Ben de Kaan'ın altını değiştireceğim şimdi. Gazını çıkardık. Sessiz sakin duruyor. 3 tane verdim. Kaç tane daha vereceğim?
2, 3, 4, 5, 6. Var mı o kadar?
3 tane daha var.
3, 6. Tamam, kalmadı.
Tam mı?
Hı.
Tamam.
O poşeti içeri at çöpe.
Diğerleri şurada.
İki tarafa atıyorum.
Evet.
İnşaat olan yere, oraya değil.
Ha. Ben de şimdi Kaan'ın altını değiştireceğim.
Terliklerini oraya koydum. Bak ayakkabılarını koydum.
Artık buraya kadar şey yaptık. Terliği buraya kadar çıkardık arkadaşlar. Yani buradan itibaren artık kirli. Harika bir şey. Harika bir olay. Bunu da buraya getirdik. Bazı kullanmadığımız şeyleri buraya koyarız.
Ya şu kenarları kaç kere sildim.
Hı.
Hala böyle toz gibi duruyor. Anlamadım niye.
Eskiden, eskilikten. Şunları söylüyor.
Kaç kere sildim.
Bunlara şey lazım artık. Cila.
Cila lazım.
Cila lazım. Rahat zaman işleri. Dur ben çocuğun altını değiştirivereyim.
Şu metaller de boyanacak.
Bugün evet. Eski ev canım.
Evet.
Boyayacağız. Weihnachtsmarkt'a gideceğiz. Zeynep çalışmanı iyi yap. Bak abim bir seviyeye getirdi. Sen de getir rahatla. <sighs> Bu çamaşırların hepsi dün yıkandı. Bir makine de içeride. Kurutma makinesinin içinde. Bir günde 4 makine çamaşır yıkayıp rahatlıyoruz. Sonra katlıyoruz. Bakalım Kaan abinin altını değiştirmek nasıl olacak? İyi bir yaptı. <laughs> Kaan abi sakin sakin duruyorsun. He? Keyfin yerinde mi? Heh. Heh. Hap şuraya benim oğlum. Hı. Hı. Koçum benim. Koçum benim. Koç koç. Ana burada bez kalmamış. Kaan abinin dolabında mı?
Ne bu bezler öyle bitmez. 5 kiloya kadar bunlar. Daha yani bitmez. Şey yani fazla fazla gider. Daha da alırız yenisini bence. Artmaz. 5 kiloya kadar daha çocuk 3 kilo. Ne? Kıvırmayın mı artık? Niye? Anca büyüdü. <laughs> Gazı çıkınca ne kadar rahatlıyor. Islak mendil nerede? He tamam, burada tamam. Burada varmış ya. Birazcık çıkardı ağzından. Kaan abi. Kaan abi. Oy. Oy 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 oy. Oy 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 oy. Ortalığı kokuttun. Kokuttun ortalığı. <laughs> Ne kadar güzel. Kokuttuğun için demek ki faydalarını aldın, artıklarını bıraktın. Yapamamak da var bu işin içinde. Çok şükür yapıyorsun. Değil mi Kaan'cığım? Değil mi aslanım? Oy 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 Sümeyye. Çok fena patlatmış. Tamam. İyi temizlememiz lazım. Bez yetmedi. İkinciyle temizlemeye devam. Oğlum sakın işeme. Yok yok, baba burada. Baba burada. Baba burada. Pipiyi de temizlememiz lazım. Ta oraya gelmiş. Yok yok yok, tamam. Tamam lan ağlama. Tamam. Pipi de sanki kir var mı yok mu? Tamam, onu da aldık. Kaan abi. Bitti bitti bitti. Bitti oldu, bitti oldu. Bitti oldu, bitti oldu. Tamam, cillop gibi oldu. Tamam, bu bezi kaldıralım. Tamam oğlum, tamam. Tamam aslanım, tamam. Az kaldı. Allah işedi. Vallahi işedi. Bez gitti, kıyafet gitti. Suratına geldi. <laughs> Gel buraya. Çıkartmamız lazım. Önce bağlayayım sonra çıkartayım değil mi? Önce bağlayayım sonra çıkartayım. Oh be oğlum, ne güzel işedin. Ne güzel işedin. Ne güzel işedin. <laughs> Soğuk gelince ağlıyor. Yok yok. Yok babam yok yok. Tamam. Bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Bir şey yok, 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 bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Kendin işedin oğlum. Ben mi işedim? Oy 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 oy. Oy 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 oy. Oy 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 oy. Tamam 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 tamam. Tamam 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 tamam. Tamam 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 tamam. Bitti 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 bitti. Bitti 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 bitti. Tamam bağladık. Hadi üstünü değiştirelim. Hadi üstünü değiştirelim. Gel. Tamam onu da aldım. Tamam. Tamam baba. Oy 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 oy. Tamam. Tamam. Kıyafetleri çıkartalım. Heh. 2 saniye dur şurada. 2 saniye dur. Hemen kıyafeti çıkarsın baba. Aa, Kaan abinin kıyafetlerini çıkartacakmışız. Oy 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 oy. Oy oy oy. Tamam. Bu çıktı. Sıra bunda. Ama ağlayacak bir şey yok ki. Ağlayacak bir şey yok ki. Artık soğuk bir şey değmiyor. Ha? Getir kıyafet. Artık ağlayacak bir şey yok ki. Soğuk bir şey değmiyor ki Kaan abi. Hoppa. Heh. Oo tamam. Oh. Babasının aslanı. Babasının aslanı. Babasının aslanı. Bu kadar işte. Boyu bu kadar. Oh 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 oh. Rahatla rahatla. Tamam. Tamam tamam tamam. Bunlar gelir. Burası artık temizlenmesi lazım.
Hı hı. Üstü temiz mi?
Yok.
Yok mu?
Şey çıkardıklarım temiz. Şu temiz sadece.
Tamam at at hepsini at.
Bu temiz.
At hepsini değiştireceğim. Yok burada. Tamam.
Şu bu değil mi? Altlık.
Oy.
Yerin altı baby tüyşer diyor.
Evet ya, o da çok güzel.
Baby tüyşer değil mi?
Evet.
Bunu çıkartalım.
Yok yok yok.
Sanki nefes alamıyor gibi Sümeyye. Paranoyak mı yapıyor?
Yok yok. Yok yok yok. Yok bir şey. Anneciğim, anneciğim. Cici yapıyorum burada. Oo.
Oğlum. Ağlama lan, ağlama lan. Burada baba lan. Ağlama. Bitti. Bitti. Ver elini, ver. Tamam, tamam.
Tamam gülüm.
Tamam.
Yok bir şey.
Sakin. Heh. Canım benim. Akıllım benim. Heh. Babasının bir tanesi. Babasının bir tanesi. Babasının aslanı.
Inga.
Yok. Inga yok.
Şimdi süt vereceğim sana, bekle.
<laughs>
Süt vereceğim, rahatlayacaksın.
Oy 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 oy. Ağlama ağlama. Bak burnu tıkalı ya.
Bu ne ya?
Var mı serum fizyolojik? Almış mıydık?
Var.
Varsa bir tane deneyelim ya. Hakikaten tıkalı burnu. Dün geceden beri. Değil mi oğlum? Anne sana bir tuzlu su getirsin. Geliyor anne, burada burada. Ağlama. Yok yok yok, ağlama. Ağlama. Memişlerini yerim, memişlerini. Oo, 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 oo. Oo, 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 oo. Aynen. Nefes alamıyor. Problemimiz o. Problemimiz o. Annesi.
Şimdi bir tane bez lazım altına.
Ne bezi?
Havlu kağıt getir de şöyle ters çevireceğiz ya. Şunu biraz kalsın.
Havlu kağıt.
Ha, 3-4 tane havlu. Yok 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 yok. Yok bebeğim. Yok anneciğim, yok yok. Cici yaptık, bir şey olmadı. Bir şey olmadı.
Kat kat mı yapayım böyle mi?
Sen iki kat yap. Şimdi şey yapınca, dökünce ters çevirmemiz lazımmış. Öyle yazıyordu.
Tamam.
Çünkü bebek olduğu için.
Çünkü bebek. Heh.
Yandı değil mi yani?
Biraz fazla sık ya.
Sıktım ya Furkan. Dur bir çocuk bir o genzine gidiyor benim sıktığım.
Biliyorum.
Bir hazmet.
Orada tedirgin olma. Sıkman lazım. O zararlı bir şey değil. Dur.
Yok
Sık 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 sık. Heh. Heh. Çıkaralım.
İnce bir şeyle bir şu. Elinle yapma be.
Biraz daha sık.
Bir tane havlu versene.
Ne istiyorsun? Havlu mu?
Burnunu temizleyecek. Yumuşak bezlerden.
Şunlardan mı?
Bitti bitti bitti. Arkanda Furkan duruyor orada.
Yumuşak bezlerden diyorsun.
Bu ne?
Telefon istemez. Sıkma.
Tamam sıkmıyorum.
Hiç çıktı mı su?
Biraz.
Biraz daha sıkalım.
Hadi bitti bitti.
Bir tane daha kullanalım.
Ay saçmalama Furkan, Allah Allah.
Hayır, daha var, daha var, daha var. Baksana.
Tamam dur, çocuk bir nefes alsın.
Alsın yine sıkalım.
Oo, yok yok.
<laughs>
Ne diyor bu baba?
Getir getir Sümeyye getir. Çocuk çok rahatsız.
Temizlik söz konusu oldu mu babanın sınırı yok.
Rahatsız Sümeyye çocuk.
Hani?
Getir. Nefes alamıyor yavrum. Biraz daha yapalım. Şunu bitirelim.
Alıyor bak. Bak.
Tamam hadi.
Dursun o.
Hadi giydir üşümesin.
Gördün mü?
Rahatladın mı? Rahatladın mı? Sanmıyorum ama.
Bence bunda geniz eti problemi gibi bir şey var. Bak söylüyorum sana.
Hemen Fatma Mustafa'ya gidelim.
Bak gerçekten.
Gerçek diyorum ben de. Çerkezköy.
Eğer sadece burun tıkanıklığı olsaydı ememezdi, biberon içemezdi. Öyle bir şey değil bundaki. Bu hır hır ses yapmasının sebebi de o.
Evet.
Genzinde bir şey var. Bazen nefes alırken sanki tıkanıkmış gibi geliyor. Bazen hiç şey yapmıyor, rahatsız etmiyor. Değil mi oğlum? Yorduk mu seni?
Fatma Hanım'a gidelim, o halleder o işi.
Bebeğim. Hı? Yoruldun mu?
O zaten boğaz iltihabı da geniz iltihabı da yapacak.
Aşkım. Senin küçük kollarını yerim ben.
Sümeyye. Muhammed'de olduğu gibi.
Senin küçük kollarını yerim ben.
Nasıl tutmuş ellerini birbirine?
Oy.
Biraz stres oldu.
Aşk aşk yok bir şey.
Hadi giydir üşüdü hadi.
Ne üşüyeceksin, sıcak vücudu.
O stres yaptı da ondan.
Ve tamam.
Giydir annesi giydir hadi.
Ferahlasın. Şimdi yatınca yine ağlayacak yazık.
Bir şey olmaz, giydirelim.
Artık ağlamak yok, tamam mı?
Ağlasın canım, ne olacak, ağlayacak bebek. Problemini anlamak lazım.
Üzülüyorum, üzülüyorum. Anne üzülüyor. Anne üzülüyor.
Hı.
Oy yavrum, senin bebeği. Tatlısı. Cici olur mu? Cici olur mu? Ha? Dur. Furkan gel bak ne buldum. Tamam yok. Furkan. Yok yok. Şşş, nefes al. Yok yok. Gel. Tamam. Yok bebeğim, yok yok yok. Geçti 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 geçti. Geçti. Aşkım iyi misin? İyi misin?
Furkan. Bak şu aldığım küçük şeyle biraz sümük çıkardım onunla.
Ha?
Şu aldığım küçük şey var ya, onunla biraz sümük çıkardım onunla.
Ha. Çok iyi.
Bir tarafından çıktı, bir tarafından çıkmadı.
Hani?
Peçeteyi sildim.
Çok iyi. Çok iyi. Bir de bu şeyler varmış.
Aspiratör ondan da var.
Var mı bize?
Evet ama onu çok sık kullanmamak lazımmış. Burun mukozasını kurutuyormuş. O yüzden şimdi bakalım. Şu an çok şey olmadığı için bunlarla idare edelim. O da var yani, ondan.
Tamam.
Onu biraz emzireyim.
Rahatladın mı? Rahatladın mı?
Bastık çığlığı ama şimdi rahatlayacağız. Şimdi rahatlayacağız.
Güzel gözüm.
Şu peçeteyi de atsana.
Çok güzel. Dijital klimamız var. Kadife kaplı bir torpidomuz var. Soğutmalı hem de soğutma opsiyonlu. Soğutma torpido var.